Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet, sonunda beklenen haber geldi. Binance resmi olarak Hamster Kombat'ı listeleyeceğini duyurdu. Bununla bitmiyor arkadaşlar. 58. Launch Pool'unu ekledi. Yani buradan sizlere risksiz bir şekilde Hamster Kombat toplamanın bir yolunda göstereceğim videonun devamında. Detaylarıyla anlatacağım. Ayrıca arkadaşlar hala Binance üyeliğiniz yoksa açıklama kısmına ben link koyacağım. Oradan komisyon indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Detaylarıyla anlatacağım. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sonunda beklediğimiz gelişme oldu ve Hamster Kombat Binance'te listeleniyor. Listeleme haberi Binance'ın resmi Twitter hesabından duyuruldu ve blog kısmında da detayları verildi. Hemen ona bakacağız. Ekrandan Binance'ın resmi tweetini görüyorsunuz Hamster Kombat'ın listelenmesiyle alakalı olarak. Hemen buradaki blog yazısına bakalım. Burada da söylemiş arkadaşlar, Hamster Kombat Binance Launchpool'a ekleniyor. Ancak şurada önemli bir uyarı var. Bu uyarıyı ben zaten verecektim. Binance'de vermiş. Burada diyor ki listeleme tarihi, bakın Launchpool değil. Listeleme tarihi 2024 9. ayın 26'sı, yani bu ayın 26'sı UTC saat 12 demiş. Buna 3 saat ekleyeceksiniz Türkiye saati bulmak için. Türkiye saatiyle öğleden sonra 15.00'da listelenecek ve bu tarihte listeleyecek sadece Binance olacak arkadaşlar. Binance Web3, işte TronLink vesaire bir yerlerden sakın ama sakın Hamster Kombat satın almaya kalkmayın, dolandırılırsınız. Bunu net bir şekilde söylüyorum sizlere. Şimdi hemen detaylara geçelim arkadaşlar. Burada çok önemli detaylar var. 58. Launch Pool'una eklediğini duyurdu. 9. ayın 23'ünde, yani listelemeden 3 gün öncesinde UTC saatiyle 00 Türkiye saatiyle gece 3'te bakın arkadaşlar Launch Pool'a eklenecek. Şimdi burada risksiz bir şekilde nasıl Hamster Kombat toplayabilirsiniz? Bir de riskli bir şekilde ancak daha fazla Hamster Kombat nasıl toplarsınız? Binance'e üye olduktan sonra açıklama kısmına ben link ekledim. Üye olduktan sonra BNB ile bu Launch Pool'a katılabilirsiniz. Ancak elinizde BNB olacağı için BNB'nin fiyat hareketlerinden etkilenirsiniz. Yani BNB yükselirse elinizdeki BNB'nin değeri artar, düşerse değeri de düşecektir. Ancak FDUSD tutarsanız elinizde, yani stabil coin aynı Tether gibi 1 dolara sabitli olan FDUSD tutarsanız elinizde daha az verecektir. Ancak 1 dolara sabit tutulmaya çalışıldığı için bu kripto para birimi, o yüzden fiyat hareketlerinden etkilenmeniz çok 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 az olacaktır. Hatta belki de neredeyse etkilenmezsiniz bile. O yüzden risksiz bir şekilde FDUSD alıp Launchpool'a bunu stake ederek, yani kilitleyerek, ki 3 gün kilitleyeceksiniz ve sonrasında dağıtım gerçekleşecek. Yani BNB tutarsanız daha fazla alacaksınızdır. Ancak fiyat hareketini de baz almanız gerekiyor. Listeleme ise arkadaşlar, şimdi bu Launchpool dağıtıldıktan sonra listeleme başlayacak. Listeleme ise arkadaşlar HMSTR kısaltması. Listeleme HMSTR, USDT, BNB, FDUSD ve Türk lirası paritesinde listelenecek. Binance Türkiye'de de bu arada listeleme gerçekleşecek. Ancak orada Launchpool olmuyor. Binance Global'de Launchpool'a katılabilirsiniz.
Türkiye saatiyle bu ayın 26'sında saat 15.00'da listeleme gerçekleşecek. Token arzı duyuruldu arkadaşlar. Hamster Kombat'ın 100 milyar adet olacak ve bunun %3'ü yani 3 milyar adeti de Binance Launch Pool'una ayrılmış durumda. Ne kadar önemli Binance tarafı siz hesap edin. İnanılmaz bir token göndermiş oraya Hamster Kombat ekibi. Evet arkadaşlar, dolu dolu güzel bilgiler vermeye çalıştım sizlere. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.